Bana o aylık 12 bin lira nafaka ücreti çıktı ve geçmiş 9 aylık nafakada 100 bin lira. 5 bin lira kiralık bir gecekonduda oturuyorum. Bu çok yağmur yağdığında çatısı akıyor. Biz eşimle 2022 yılında anlaşmalı boşandık. Anlaşmalı boşanmamızda çocukların velayetini ben babaya verdim. Bakamayacağımdan dolayı ve ben anneannemle birlikte yaşamaya başladım. Anneannem engelli. Onun maaşıyla ben geçiniyordum. Anneannem bu yıl 3. ayda vefat etti kendisi. Ve ben doğal olarak gelecek kaygısı, yaşam kaygısı, korkuları başlamaya başladı bende. Bu şekilde eşim bana nafaka davası açtı ve nafaka davasında benim yaşam koşullarım dikkate alınmadığını düşünüyorum. Çünkü ben sobalı evde sosyal yardımla geçinen bir insanım. Ve bana o aylık 12 bin lira nafaka ücreti çıktı ve geçmiş 9 aylık nafakada 100 bin lira ve bunun içinde işte avukatlık parası, dosya parası falan 150-200 bin lira para çıktı. Ki ben çatısı akan, bacası akan, hani evi tüten, yani normal hani yani yaşam standartlarının altında bir evde oturuyorum. Eşimin durumu gerçekten de iyidir. Ve bu durumda gerçekten psikolojik şiddet altındayım. Aylık 12 bin lira benim kiramdan bile çok olan bir nafakayı ben nasıl ödeyebilirim ki?